Evet arkadaşlar, heyecanlı bir gün daha. Buna binmesi de bir dert.
Abi buradan
Para.
Şunu bir tut bakalım.
alacağım, daha rahat binersin.
Yeşil.
Bilerek öne bindirdim arkada şey
Yeşil olduğu için bayağı mutluyum.
Evet kesinlikle.
olmasın diye.
En sevdiğim. Ay ödüm koptu.
Evet, drone bizi çekecek Maya.
Kırmızı buton hem çalıştırıyor hem stop ediyor.
Tamam.
Gaz yeri de burada, fren yeri gibi.
Tamam.
Jette fren yok, var gibi düşünmeyin.
Evet.
Saldığınızda sadece yavaşlar.
Yavaşla. Evet, hazır mısın Maya?
Evet.
Çalıştırıyorum, hazır mısınız?
Evet.
İyi eğlenceler.
Tamamdır. Kamera açısını biraz daha değiştireceğim. Biraz daha açı alacağım. O da bizi çekiyor. El salla.
Döneyim mi azıcık? Ne yapayım?
Dönebilirsin. İstediğini yapabilirsin. Bu hızlar çok iyi. Hızlı gitmeyi babaya bırakacaksın. Çok iyi döndü. Sola dön. Ama yavaş yavaş. Evet. Gazı ver, gazı ver biraz. Direksiyonu yavaş yavaş ver. Aferin. Düz git. Gazı açabilirsin biraz. Çok güzel. Önüne bak her zaman. Devam, biraz gaz verebilirsin sağa doğru. Evet. İstediğin değişik yerlere gidebilirsin. Mesela oraya, tekneye doğru. Evet.
Bir de kullanmadım devam.